Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da güvenli arama nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Google uygulamasından nasıl yapılacağınızı anlatalım. Öncelikle Google uygulamasını açın. Sağ üstte profil resminiz ve adınızın baş harfi ayarlar, uygunsuz sonuç gizleye dokunun. Uygunsuz sonuç filtresini açın veya kapatın. Güvenli aramayı devre dışı bırakmak için uygunsuz sonuç filtresini kapatabilirsiniz. Mobil tarayıcıdan yine belli işlemi yapıp güvenli arama ayarları bölümüne girin. Uygunsuz sonuç filtresinden benzer ayarı yapabilirsiniz. Android TV üzerinden de ayarları tıklıyorsunuz. Tercihlerin altında arama, güvenli arama filtresini seçin. Açık veya kapalıyı seçin. Bu şekilde güvenli aramayı Vodafone'da veya dilediğiniz operatörde kapatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.